Yaz transfer dönemini sakin geçiren Manchester City'de hareketli günler başladı. Takımdan ayrılması beklenen isimlerden Cancelo Barcelona'ya kiralanıyor. Laporte da Suudi Arabistan'ın yolunu tutuyor. Daha önce zaten İlkay Gündoğan'la Mahrez gitmişti. Takım bunların yerine de hamlelerini yavaş yavaş yapıyordu. Mahrez'in yerine geçen adaylar çok fazla isim geçse bile henüz hamle gelmemişti. Burada Mahrez'in mevkisini paylaştığı isimlerden Bernardo Silva da sözleşmesini iki bin yirmi altıya kadar uzattı. Bernardo Silva gibi bir isim bu takımın bence en önemli parçalarından birisi. Her sene de ayrılacağına dair haberler çıkıyordu. Barcelona dendi, Paris Saint-Germain dendi, Bayern Münih dendi. Onun Guardiola ile arasının iyi olmadığı, yedek kalmaktan sıkıldığı söylenmişti ama o Guardiola ile çok iyi anlaşıp hem maç boyunca on beş kilometre koşup savunma yardımı yapıp hem de hücumdaki görevlerini hiç aksatmıyor. Yeri geldiğinde skor yüküne de önemli katkılarda bulunuyor. Bilhassa Haaland öncesi dönemde skor yükünü sırtladığı zamanlar olmuştu. Bernardo Silva sözleşme uzatınca adeta yeni transfer gibi takım içinde, takım içi transferde bence önemli bir yeri var. City hücum hattına transfer tabii ki yapacak. Bahsi geçen birçok isim vardı. Bu isimlerden birisi Jeremy Doku. Jeremy Doku'nun Belçika performansı mükemmeldi. Fransa'da da sakatlık problemleriyle boğuşsa da iyi performans sergiledi. Jeremy Doku da hücum hattında hızlı, yaratıcı, yani geçtiğimiz sezon ayrılan Sterling'in yerine gelebilecek hızlı, çevik oyunculardan birinin transferini yapmış oldu Pep Guardiola. Bunun haricinde Eze'nin adı geçiyor. Eze de Crystal Palace'ta önemli işler yaptı. Hücum hattını yönlendirme konusunda hızıyla beraber oyun zekası da yüksek. Ama ben orada yani De Bruyne sakatlandıktan sonra oradaki hamlenin takım içinden çözüldüğünü düşünüyorum. Julian Alvarez ile Foden ikilisi sahanın her yerini paylaşırken bence De Bruyne'nin görevini de nispeten iyi bir şekilde yapıyorlar. Alvarez santrfor olarak geldiği takımda verilen her görevi yapıyor. Bence yani orada Foden'la beraber mükemmel işler yapacaklar. Zaten Foden da sezona yüksek perdeden başladı. Bir de Paqueta gelişmesi var ama Paqueta gelişmesine geçmeden önce videoyu beğenip takip ederseniz çok mutlu olurum. Paqueta gelişmesine gelecek olursak da Manchester City oyuncunun transferinde masadan kalkmıştı. Çünkü Paqueta kendisinin sarı kart göreceğini eşine dostuna bahis oynatıp bu yolla da para kazanmıştı. F A bunu soruşturuyordu. Bu soruşturma bitene kadar Manchester City hareket etmeyecek ama erken bir şekilde sonuçlanır, ağır bir ceza çıkmazsa Ocak ayında seksen milyon euroya tekrardan görüşmelere başlayacağı Fabrizio Romano'nun haberler arasında yer alıyordu. Manchester City hareketli günlerden geçiyor. Guardiola kendisi de üstelik ameliyat olmasına ve iki hafta maçları İspanya'daki evinden takip etmesine rağmen takım güçlenmeye devam ediyor.